Değerli takipçilerimiz, sevgili offroad severler, AVC 4x4 Plaza'dan hepinize selamlar. Ürün inceleme serimize devam ediyoruz. Sıradaki ürün aslında uzundur yokluğunu hissettiğimiz kum paletleri. Değerli dostlar, bu kum paleti kompozit malzemeden üretilmiş ve dayanıklılığın yanı sıra hafifliği ön planda tutularak özel olarak AVC için hazırlanmıştır. Bir tarafı kusursuz pürüzsüzlüğe sahipken diğer tarafı lastiğin tutunma kuvvetini arttırmak için pürüzlü olarak dizayn edilmiştir. Değerli dostlar, bu ürün cam elyafı ile takviye edilerek doymamış polyesterden üretilmiştir ve son derece mukavemetli, inanılmaz bir sağlamlığa sahiptir. Şöyle ki biz bunun şu an stoklarda 130 santim olanını hazırladık. Biraz daha aracı küçük, yeri az olanlar için de 103 santimetre boyunda olanını hazırladık. Şöyle söyleyeyim size, bu kum paletini aslında köprü vazifesinde de son derece sağlam olması için hazırladık. Bakın, bu şekilde bir tırmanmada kırılma noktası lastik başına tam tamına 3000 kilogram. Değerli dostlar, bu ürünü gerçekten kıramazsınız. Bunu kıramayın ama kolaylıkla, güvenle kullanabilin. Sizi sıkıntılı offroad parkurlarında varmak istediğiniz karşı tarafa ulaştırmak için özel olarak hazırlandı. Dediğim gibi bir takım teknik özellikleri de var. Bunları okuyayım size kısaca. Elektrik iletmez, yanmaz ve ısıya dayanıklı. Bu yüzden de erime ve damlama yapmıyor. Kaymaz özelliğe sahip. Boya gerektirmez. Yani korozyona da uğramıyor. Ayrıca hafiftir. Fakat geri dönüşümlü bir malzeme değildir. Dediğim gibi cam elyafı ile takviye edilerek doymamış polyesterden ürettiğimiz kum paletleri stokta. Yani o eski alüminyumlar, demirler falan göz önünde bulundurulduğunda oldukça hafif, aracınıza minimum yük yapsın diye tamamen tasarladık. Dediğim gibi daha küçük araçlar ya da bagaj hacmi küçük araçlar için kısalarını da yaptık. Buyurun gelin AVC Plaza'da ürünü bir yakından inceleyin. Hemen satın almak için de avcoffroadaksesuar.com'a girebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Değerli izleyenler, hepinize selamlar.